Gel ahali, cunda hali, bir ocakta paylaşalım. Kapı önünde bir çekirdek, bir de çayla kaynatalım. Cunda genci hep yanında, hadi hayal kuralım. Hamamcıda, aşıklarda bir kadeh vuralım. Gidip de dönemeyenlere saygılar sunalım.
Dört tarafımız sularla çevrili bu adada. Bir tarafımız hep eksik. Bu ada bizi biz yaptı. Vakit geldi, diğer yarımızı bizden aldı. Ateşin başında gözlerinin içine baktık. Son yolculukta bir omuz attık. Ağ diktik, yem kestik, rızkımızı aradık. Ertesi gün yalnız uyandık. Ufukta pembe bir matem. Duvardaki resimle öksüz kaldık. Günler, geceler birbirini takip etti. Hicran kendi ağımızdan geldi. Şems doğmadan tepelerden biz gideriz ebediye. Rastgele.
Saat 7.30 oldu. Biz Damla'yla beraber aşağı indik su ürünlerinin oraya. Teknesi yok, kendisi de yok. Sonra sahil güvenliğe gittik. Ali'yi aradım yeniden. Ali geldi ve sonra aramaya başladılar.
Küçük bir odaya aldılar bizi. Bulundu dediler. En çok da aklımdan çıkmayan şey annem çok şükür dedi.
Ben bottan çıktığımda bana dedikleri abi babam değil değil mi o?
Denizcilik işi birazcık aileden geliyor. Dedem, babam, amcam yıllar önce balıkçılık yapıyordular. Amcamla balığa giderdim ben. Her hafta sonları, okul sonraları. Güzeldi, keyifliydi. Bir şeyler öğretiyordular denizle ilgili. Deniz bambaşka bir dünya. Amcam dönek ağı dediğimiz kupa ağı veya germe ağı atıyordu. Akşamüstleri atardı. Sabah da erkenden gidip kaldırıyordu. Ben de onun yanında yardımcı oluyordum. Veya onunla gidip hafta sonu harçlığımı çıkartıyordum. Güzel bir serüvendi aslında. Ta ki 14 Mayıs 2020 yılına kadar. Amcam o gün çok güzel bir balık tutmuştu. Balığını ayıklıyordu. Selamlaştık. Ben kendi gezi tekneme geçtim, İşlerimi halletmek için. Sonra amcam balığını ayıklamış. Evine geçmiş. Saat 1 civarlarında. 1.30-2 gibi tekrardan teknesine geri dönüyor. Saat 3'e çeyrek kala gibi. Denize çıkarken ben gördüm onu. Selamlaştık. El salladık birbirimize. O denize çıktı. 4'e çeyrek kala gibi ben hareket ettim. Moskova Adası'ndan o Maden Adası'na doğru devam etti. Ben de Karaada'ya doğru devam ettim. Saat 6 gibi ben yanaştım. Evimde oturuyordum. Yengem aradı. Ali amcanı aradık, ulaşamadık dedi.
Her zaman eşim saat 7'de eve geliyordu. Saat 7'yi 10 geçe, çeyrek geçe gelmedi. Sonra Ali'yi aradım. İşte Ali'cim dedim amcan gelmedi dedim. Yenge dedi hava çok güzel. Yani amcamı ben az önce gördüm gelir dedi. Sonra saat 7.30 oldu. Biz Damla'yla beraber aşağı indik sorunların oraya. Teknesi yok, kendisi de yok. Sonra sahil güvenliğe gittik. Ali'yi aradım yeniden.
Geceleyin telefon çaldı akşam üstüne doğru. Sordular İbrahim'i gördün mü? Dedim bugün görmedim. Çünkü o balığı verip tekrar geri dönmüş. Biz denk gelmedik o gün onunla. Sonra işte sahil güvenlikten işte oraya toplandık hepimiz bir bilgi almak için.
Sonra ben geldim. Tabii Cunda'da haber yayılmış amcamın gelmediğine dair. Ben bot komutanlığına geldim ve bota bindim. Botla beraber amcamı aramaya çıktık.
Ağları attığı yerleri bildiğim için arama botunu oraya yönlendirdim. İlk birinci ağa gittik. Birinci ağda hiçbir şey yoktu. İkinci ağa gittik, yoktu. Bir tane tekne bulduk. Tekneye baktık, o değildi bizimki. Gece görüş dürbünüyle bir tane tekneyi gördüler. Ve bizim olduğunu söyledim teknenin. Üstüne doğru yanaştık. Üstüne yanaşıyoruz ama tekne boş duruyor. Diyorum ki Allah'ım beni ne bekliyor?
Ali arkadaşım beni aradı. Dedi ki Güner böyle böyle amcam kayıp, daha gelmedi. Gel bir gidelim bakalım. Benim kayığıma binip Ali ile birlikte amcasını ararken ilk önce amcasının kayığını bulduk.
Ve ben tekneye çıktım. Sağına soluna baktım. Motorunu tuttum ilk önce. Sıcak mı değil mi? Tabii amcam yoktu üstünde. Sahil güvenlik botundan birkaç defa kıyıya anons edildi. Kıyıları tarandı. Ve biz bir şey yapamadık. Saat 20 sıralarıydı.
Sonra tekne bulundu dediler. Karadan geliyor dedim. Yani tekne bozuldu. Mutlaka yürüyerek geliyor diye düşündüm. Sonra dalgıçlar geldi. Aramaya başladılar ve dalgıçlar geri döndü. Ama ben yine anlamadım çünkü karadan geldiğine emindim yani.
Telefonu bulundu. Bir de ben sürekli WhatsApp'tan son görülmesine bakıyordum. Telefondan baktım, WhatsApp'ta çevrimiçi olduğunu gördüm. Bulunduğunu düşündüm. Yani WhatsApp'ta çevrim olunca şey diye düşündüm. Demek ki telefon elinde, hani bize ulaşmaya çalışıyor olarak düşünmüştüm.
Ve ben ağları pervanenin bir ucundan aldım, çekmeye başladım. Çektim. Bir şey yoktu. Diğer tarafından tuttum ağları, başladım çekmeye. Çektik, çektik. Herhangi bir şey yok. Diğer balıkçı teknesi de kıyıları arıyor. Güner arkadaşımız. Komutanlar diyor hani denize atlayıp çıkmıştır, kıyıdan adaya ulaşmaya çalışıyordur falan derken artık adanın kıyısına yaklaşık bir 10 metre kala 2 metre suda amcamın cansız bedenine ulaştık.
Ben diğer tekneye bağırdım, balıkçı teknesine. Gel bulduk amcamı diye. Amcam bir anda ağlardan çıktı. Ağlardan cansız bedenini aldık. Parmakları ağlara dolaşmış bir şekilde çıkarttık. Sarıldım, öptüm. Cansız bedenini tekneye aldığımızda benim için hayat durmuştu.
WhatsApp'tan aradım çevrimiçi olduğunu görünce. Komutanlar açtı. Telefonunu bulduklarını söyledi. Sonrasında tekne bulundu, telefon bulundu. Babam yoktu. Hani annemin dediği gibi hep şey olarak düşündük. Hani karadan geliyordur, karadadır diye düşündük. Çünkü 30 yıldır balıkçıydı ve hep tek başına gidiyordu.
Herkes telefonlarla beni arıyordu. İzmir'de halam. Ne oldu amcana? Bulamadınız mı? Bulduk ama bir şey diyemiyorum. Aklımın ucundan geçmezdi. Yıllardan beri balıkçılık yapan bir adam çok güzel bir havada denizde boğularak can vermesi,
Tarihte en güzel bir havada boğulan en şanssız arkadaşımız oldu. Çok üzüldük. Hala daha da üzülüyoruz. Nasıl olduğunu da kimse kestiremiyor.
yengem ve kızları, amcamın çocukları sahil güvenlik birliğinde bekliyordular. Cunda'ya dönüş yoluna geçtik. Cunda'ya yanaştığımızda herkes feryat figandı. Her şey güzeldi, bulduk. Şanslıydık. Bulamayabilirdik.
Kimse aramayınca ister istemez insan kötü bir şeyler olduğunu farkına varıyor. Ama tabii hiçbir zaman insanın aklına ölüm gelmiyor. Her zaman iyisini düşünüyor. Geldiler, küçük bir odaya aldılar bizi. Bulundu dediler. En çok da aklımdan çıkmayan şey annem çok şükür dedi.
Ben, Yağmur ve Damla vardı. Bot komutanı söyledi. Zaten orada her şey ya çok kötüydü. Allah kimseye yaşatmasın.
Seni düşündüm yine bu akşamüstü. Gelmedin, mor salkımlar sana küstü. Umutsuz bekledim sabaha kadar. Çok sevdiğin yağmurlar bile sustu.
Umutsuz bekledim.
Ben bottan çıktığımda
Çok sevdiğin yağmurlar bile.
bana dedikleri abi babam değil değil mi o? Yani bunu söylemek zordu. Hayır kızım baban, amcam. Doğruyu söyle bana, babam değil. Hayır kızım dedim. Ben çıkardım. Hayır olamaz diye zaten yırtınmaya başladı. Yani sağa sola vuruyordu. Bayıldı. İnanın ki o dakikaları yaşamak
Kahrettim seni benden çalan geceye. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama, hesap sordum, yumrukladım duvarlara. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama, hesap sordum, yumrukladım duvarlara.
Çok çok iyi bir baba. Yani zaten Damla ve Yağmur. Bir de biz nasıl toplayacağız kendimizi zaten bilmiyorum. Çünkü çok zor. Çok sağlıklıydı. Yürüyerek gitti ve bir daha
Ne çok severmişim, gidince anladım o serseri geceler.
Sahil güvenlikteydik. Yani hep beraber bekliyorduk zaten. Hani o benim babam olamaz dedim. Morga gidip görmeden onun benim babam olduğuna inanmak istemedim. Babam geldi, ambulansa bindirirken üstünü örtmüşlerdi. Ayakları gözüküyordu sedyeden o botlarıyla birlikte. Mesela o an benim aklımda hiç gitmiyor. En çok etkilendiğim kısım orası olmuştu.
Gecelerde sana ağladım.
bir feryat figan başladı. Ambulanstan işte hemşireler, sağlık ekipleri geldi. Hemen müdahale etmeye başladılar. Bayılanlar oldu. Yengemi zor tutuyorduk ayakta.
Ki hala şu kapıdan motor geçtiğinde sanki benim babam gelmiş gibi hissediyorum. Hala ister istemez 9 ay oldu ama hala öldüğünü kabullenemiyorum. Ya hayat bir şekilde evet devam ediyor ama yani ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani biz bu evin içinde o acıyı yaşıyoruz. Mesela inanın biz annemle eve geldiğimizde yani yazın yine bir şekilde geçiyordu. Ama asıl kışın eve geldiğimizde o yokluğu insan daha fazla hissediyor. Çünkü şu an annemle ikimiz kaldık ve biz hep bu evden kaçmak için bir şeyler yapıyoruz. Ablama gidiyoruz, kalıyoruz. Hani bir haftanın biz neredeyse 4 günü ablamdayız. Çünkü eve sığamıyoruz yani.
O gün yaşanan olayda önlü arkalıydık. Yani aramızda bir yarım saatlik bir mesafe vardı. Belki peşinden gitseydik, benim ufak teknemde bir arkadaşım vardı. Balıkçılığı görmek istiyordu. Amcamı işte ağ atarken ona gösterebilseydim belki de biz kurtaracaktık amcamı. Ama o gün o tarafa gitmedik. Yani önümüzden o düz devam etti. Biz iskele tarafa dönüp Karaada'ya yönüne gittik. Canımı verirdim onu kurtarmak için. İnanın ki. Olmadı. Taksiratı buymuş. Ne yapacağız dedim yenge. Kızlar da vardı. Yağmur abi dedi ben istemiyorum dedi. Ben onu bu limanda görmek istemiyorum artık. O benim dedi babamı aldı. Hepsini sattık. Daha var. Elimizde bir sürü ağı var. Ama evin dışına attılar zaten. İstemiyoruz dedi.
Elveda demeye hazır
Ayakta durmaları gerekiyor. Yengem zaten bir iki ay evden çıkamadı. Yavaş yavaş dedik hani çocukla motive etmeye çalıştık. Gelmeleri gerekiyor. Sonuçta sahile ineceksiniz.
bekleyenler. Bu deniz, bu ev, bu sahil.
Ben kendi gezi teknemle onu çıkartmış olduğum koya gidemedim. Gidemiyorsun. Takdiri ilahi diyeceğim. Kaderiymiş bu. Denize çıkıyor rızkını çıkartmak için. Ve cansız bedeni geliyor eve.
Sonunda sessiz bir veda yaşandı, sensiz bir gün daha. Kalmadı senden hatıra. Ay. Gözlerin sanki hep rüya. Yarım kalan hikayeler Gözü yaşlı bekleyenler. Bu deniz, bu ev, bu sahil, bu ada. Elveda demeye hazır değiller.